Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma geri dönüyorum. Küçük bir duyuru yapacağım. Şimdi Car Parking oynayan kardeşlerim. Görüyorsunuz Zentorno bak. Geliyorsun boya. Öbürküler gibi değil bak. Alıyorsun, ister kırmızı yap. Çıkıyorsun, bozulmuyor bak. Görüyorsun. O kadar iyi krom yaptım. Ondan sonra gel. Bak görüyorsun. Bunlar bir tanesi hız bukluydu. Hangisini hatırlamıyorum ama bak. Bak. Bu, bu hesabı çekilişe vereceğim. Bak görüyorsun. Çizimli yok ama bir sürü krom var bak. Görüyorsun. Görüyorsunuz bak. Ondan sonra cima bu var. İsteyenlere yorumlara bekliyorum. Dev arabamız var. Arkadaşlar hilesizim. Paramı da görüyorsunuz, yirmi beş bin lira. Bunda yokmuş maalesef. Honda'mız var bak, Hondacılar. Siz seversiniz bak. Buraya kırmızıyı çekersiniz abicim. Hondacılar ses sesleniyorum. Bak Hondacılar. Alın size bir Honda. Burada bir B M W, B M W'miz varmış. M dört mü M beş mi? Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, hesabımız böyle. Hilesizim. Bu hesapları size vermeyi düşünüyorum. Hadi bakayım, yorumlara like patlaması ve abone olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. YouTube'a devam ki.